Arkadaşlar bakın.
Bakın biz yeni tavşan aldık.
Hepsi aldık.
Çok tatlı.
Ay ben yumurta sucuk almayı unuttum ya. Gel bir markete gidelim.
Aa, şunu bırakalım. Yere bırakalım. O bir şey yapmaz bence. Biz markete girelim.
Evet. Gel.
Hadi.
Gel kanka gel gel gel. Hemen şu tavşanı bir yere saklayalım. Bu tavşanı arkadaşlar saklayacağız, onlar da bulamayacak.
Nereye saklayalım?
Yakıt yerine onlar bulamayacak.
Evet, burası daha iyi. En iyi yer burası.
Azıcık açık bırakalım da nefes alsın. Olur. Tamam. Şimdi biz saklanalım.
Saklanalım.
Nereye saklanalım kanka?
Bak buraya saklanalım. Hem bizi görmezler hem de alakası yok.
Tamam. Oh.
Çıkır.
Bari ben de şunları dolaba koyayım. Tamam. Tavşan yok.
Tavşan nerede?
Ha. Aa, anladım. Dur. Aa! Bizi galiba oyuna getirdiler.
O da ne? Hemen aç bakalım.
Ne yazıyor bakayım?
Ne yazıyor?
Geceleri üstümüzü örteriz. Ah!
Geceleri üstümüzü mü örteriz? Hemen.
Bulduk.
Nerede olabilir ki? Hangi? Ne olabilir? Allah Allah. Sen de düşün Ayya. Düşün.
Düşünüyorum.
Ah buldum. Battaniyenin altında olabilir bence. Hadi bakalım.
Bakalım. Bakayım.
Nerede?
Ya nerede? Ah, yok. Nerede bulabiliriz?
Belki içine koymuşlardır.
Yok yok yok.
Aa.
Yok.
Aa nerede?
Bilmiyorum ki ya. Kanka tavşanımızı bulamıyoruz ya.
Of.
Bir tane öpücü var. Bu öpücüyü saklayalım bari de belki işimize yarar.
Yok. Yok.
Bir bakayım. Gel. Nerede ya? Buraya bak.
Hadi şuna bakalım.
Buldun mu?
Hayır.
Yok. Aa, nerede bu?
Ya. Bir daha düşünelim. Bakalım. Aa, burada da bir tane var. Buraya da bakalım bari. Aa, burada yok kanka.
Nerede bu?
Aa. Ama bak burada sinir olmaya başladım ha. Yok benim canımın. Bu ipucu ya.
Aa, nerede bu?
Of.
Nasıl bulacağız biz tavşanı?
Bilmiyorum. Bakalım açalım bari. Hepsini açalım. Sonunda buluruz belki. Of. Bulamıyorum. Hayır ya. Yemin ediyorum yeter. Ah.
Aa, tablet düşmüş. Dur. Nasıl yapacağız? Ayarlasana.
Heh, buldum.
Evet, hadi oku.
Ona vururuz ve eldiven takarız.
Ona vururuz ve eldiven takarız.
Düşünelim. Ah, buldum. Çabuk gel gel gel.
Boks mu?
Bak tutar <laughs> Bu eldiveni. Buldum. Şimdi şunu koyalım. İlk önce burnumuzu sileriz.
Burnumuzu sileriz.
Peçete.
Aa, dur.
Buldum.
Peçeteden bir şey mi çıktı?
Bebeklere verilen eğlenceli eşyalar.
Ne olabilir?
Bir oturayım.
Biberon hayır ama
Biberon ama.
o yemek. Ne olabilir?
Oyuncak ama diyor. Aha buldum.
Ne oldu? Ne buldun? Ne buldun?
Şu bebeklere bakın. Aha buldum. Aha. Hoppa. Gel. Gel kanka.
Hemen gel şurada açalım.
Ah. Ana.
Bitti mi? Burada hiçbir şey yazmıyor. Dur bir okuyalım. Eyvah, gözükeceğim onlara. Hayır. Kafa.
Sen kimsin?
Sen kimsin? Gel buraya. Gel gel gel.
Bana kopya ver.
Vermeyeceğim. Bir gram bile vermeyeceğim.
Vereceksin.
Hayır.
Vereceksin.
Vermeyeceğim.
Hayır, vereceksin.
Vermeyeceğim.
Vereceksin. Tavşanımızı bulacağız biz.
Vermeyeceğim. Söyle. Vermeyeceğim. Bulun. Söyle.
Söyle.
Devam ettiğiniz yerden bulun. Söylemeyeceğim.
Kopya ver bize.
Öf. Aa, benim saç başka şunu okuyalım bari. Dur, bu değil. Burada nerede bu ya ipucu? Aa, geceleri üstünden örteriz. Yok, bu değil, buna bakalım. Size bir kopya vermeyeceğim. Kalkacağım.
Hayır.
Evet.
Vereceksin.
Vermeyeceğim. Evet, buldum bu ne?
Aha.
Bakayım.
Buldun mu?
Evet, buldum. Yok, burada değilmiş. Bir daha düşüneyim.
Ne yazıyor üstünde?
Kıyafet koyduğumuz yer.
Kıyafetleri koyduğumuz yer.
Çorap da koyulur. Aha!
Hemen kıyafetleri koyduğumuz yere bakalım.
Burada değil.
Burada yok.
Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok.
Hemen bakalım.
Ve burada da son kaldı bura. Oha, çorabın içinde.
Oh, orada bir şey var.
Vermeyeceğim size kopya.
Vereceksin.
Uyurken başımızın
Uyurken başımızın altındadır. Düşünelim. Düşünüyoruz.
Biz uyurken neye yaslanıyoruz?
Ah, buldum, yastık.
Evet. Ha? Nasıl buluyorlar bunlar? Hoppa. Hemen bakayım. Bakayım.
Şurada bakalım gel.
Gelelim ve yazarımızı yazdığımız yer.
Ne yazıyor? Yazılarımızı yazdığımız yer.
Ne olabilir?
Kütüphane.
Aha, ben buldum. Gel. Ya da bu değildir.
Ne olabilir?
Hadi be, kafamız çalışsın ya. Buldum. Gel. Gel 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 gel.
Neresi?
Gel, ben buldum. Bizim en sevdiğimiz yer bura. Gel tut tut. Bakalım bari şuralara da. Bunun altında değil, bunun da.
Ben söylemeyeceğim.
Yok, yok, yok. İpucu veremez. Vermeyeceğim zaten.
İpucu vereceksin. İpucu ver.
Vermeyeceğim.
Ver.
Bize ipucu ver.
Vermeyeceğim.
Şunlara da bakayım. Şunun üstüne burada yok. Bakalım şunun arkasına.
Bir şey düştü, baksana bir.
Nasıl buluyorlar, olamaz.
Hemen oku.
Kitaplarımızın koyduğumuz yer. Yine bu aynı şey.
Kitapları koyduğumuz yer.
Ah, buldum.
Buluyor. Buluyor.
Dur. Şuraya bakalım.
Orası mı?
Değil, bunun da.
Aa, bir de ben bakayım. Tut.
Dur ben bakarım ya.
Alya, Alya.
Ali.
Alya. Ay bir de ben bakayım. Allah Allah. Burada mı acaba? Nerede olabilir?
Aa, ben bir kart gördüm orada, bir bak.
Burada mı?
Aha.
Tamam bakalım.
İşte bak.
Burada bir şey var. Kıpırdıyor.
Hayır, nasıl buldular?
Aha, hemen okuyorum.
Son ipucumuz galiba. Ben okuyayım, ver.
Ben okuyacağım. Anahtar. Popitlerimizi koyduğumuz yer. Popitleri nereye koyuyorduk?
Ben eskiden benim kardeşim görmesin diye.
Nereye koyuyorduk?
Heh! Ben biliyorum.
Bulamam, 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 bulamam.
Olamaz.
Hemen yakalayacağım.
Yakalasam ben onu bakayım.
Arkadaşlar nerede olabilir? <gasps> Aa, burada.
Anne. Annem buldu. Buldular, olamaz.
Hayır.
Gel buraya. Gel buraya.
Beni de yakaladı. Hayır ya.
Hayır ya.
Hayır.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Mayı unutmayın.
Ve bu güzel tavşanı için. Videomuzu beğendiyseniz like atın. Bye bye.